Devrim Bey, nasıl değerlendiriyorsunuz? yüzde on beş hangi mesajı veriyor an itibariyle? Sıcağı sıcağına ilk yorumları nasıl yaparsınız?
Evet, bu aslında pazar, bu hafta Mehmet Bey'in, Mehmet Şimşek e, Sayın Hazine Bakanı'nın bu hafta e, basına da yansıyan açıklamaları, hani e, yerel seçim keşke olmasaydı.
Hı hı.
Evet, biz daha sert ve agresif e, normal, normal normalleşmeye dönerdik mesajının aslında bir yansıması gibi bu. E, evet, normalleşmeye dönülüyor ama yavaş dönülecek. Ebru, e, hatırlarsan pazartesi ben de şu anda para kurulunda olsam bu e, faiz artışını on beşe arttırmayı ama her toplantıda e, Temmuz'da sonra beş, beş, e, yirmi beşe kadar bir artış planlardım ve en azından bu yumuşak geçişi sağlardım demiştim hatırlarsan. Zira bunun ana sebebi bankacılık sisteminde şu anda sekiz buçuk trilyon liralık bir kredi var ve bunun bir, bir buçuk trilyon lirası kadarı e, de, tüketici e, kredisi ve bunlar değişken değil ama diğer yedi trilyon bu faizle, şu andaki bu faizle çok e, korele, birebir korele. Dolayısıyla kredi kartı faizleri ve ticari krediler bundan direkt etkileneceği için şu anda o bankalara anormal hızlı bir yüklenmek yerine kademeli olarak bunun bilançolarını toparlaması için bir fırsat olarak görüyorum. Yani biraz bence beklentiler aşırı e, yükseltildi. Özellikle yabancı raporları biraz bunda e, etkili oldu. Yabancılar istiyor ki dolar otuz yirmi yedi lira olsun, faizler otuz beş olsun. Onlar yirmi yediden dolarlarını bozdursunlar, otuz beşten Türk lirasına geçsinler, yatsınlar. Naci Bey'in dönemindeki böyle bir şey olmayacak. Biraz daha kademeli bir şeyler olacak. Muhtemelen onlarla bazı zaten görüşmelerle, swap anlaşmaları ve depo anlaşmalarıyla bazı girişler sağlanacak zaten. O açıdan ben e, bu şeyi borsa ve piyasa pozitif yorumluyorum.
Peki.
E, o açıdan çok negatif e, bir e, beklenti, ya piyasayı negatif etkileyeceğini düşünmüyorum. Dövizi de birazcık yukarı doğru, doları biraz daha yukarı gitmesi zaten istenen de buydu. Yani piyasada yanlış bir algı vardı, işte sert faiz arttırılacak ve dolar aşağı çakılacak. Böyle bir şey olmayacak. Zaten bu istenmiyor. yirmi üçlere kadar, yirmi üç buçuklara kadar zaten isteyerek ve bilerek götürüldü. Şimdi de yirmi dört, yirmi üç buçuk, yirmi dört aralığında hareket edeceğini düşünüyorum ve yirmi dördü ay sonunda kapanış hedefim vardı. Muhtemelen o bölgede ayı kapatırız diye düşünüyorum. Bu çok hızlı bir artış gerçekten, e, evet kulağa hoş geliyor ama gerçekten bu kadar hızlı bir artış da hem bankaların elindeki hazine bonolarından tutun da toplam sistemdeki kredinin bankalar üzerindeki riskinin aniden fiyatlaması ve duvara doğru vatandaşın da toslaması, kredilerini kullanamaması falan, bunlar aslında e, uygulaması çok zor kararlar.
Şu anda da kullanamıyor ki.
Şimdi bakın, oranlar böyle olduğu için vermiyorlardı. Bakın seçimden önceki, ya şimdi çok büyük bir felaketin Ucunda geziniyoruz biz. Şimdi oradan döndük demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Evet evet.
Ama büyük bir felaketin ucunda geziniyoruz. O gezinirken sert kararlar bizi o uçurumdan aşağı sürükler ve yuvarlar. Hani buradayken aniden dönelim, biz sert işler yapalım, düzelelim bir gecede, böyle bir şey zaten söz konusu değil ki. Biz I M F'le anlaşma yapıp da iki yüz milyar dolar parayı getirdik de biz bu şartları falan, böyle bir şey yok. Zaten biz para arıyoruz şu anda ve bankalara muhtemelen önümüzdeki aylarda görüşmeler, haftalarda görüşmeler yapılıp ellerindeki hazine bonolarının swapları konuşulacak. Çünkü bankacılık sistemi zaten şimdi hızlı bir artışla zaten sistemik olarak patlamaya çok müsaitti. Yani ben kar edecek demiyorum. Zaten çok büyük sıkıntıyı ertelemeye çalışıyorlar ama görünen çok büyük sıkıntılar var ve bu sıkıntıları kademeli olarak zamana yaydıkları zaman biraz daha kontrol edebilir hale gelecek. Özellikle yaz aylarında gelebilecek dövizler, hem turist gelirleri hem de işte yurt dışından gelebilecek bazı swap ve depo girişleriyle, yani burada bir felaket senaryosunu, yani bundan bir, bir ay önce o on dört Mayıs seçim sonrasını hatırlayalım. Bankadan bin dolarınızı dahi alamadığınız bir anda şu anda bankalardan en azından dövizinizi talep edip almaya başladınız. Bu da tamamen biraz sentimentle ilgili ve bu algıyla ilgili. Çünkü piyasaların düzeleceğine dair bir algı oldu. Ben iyimser açıdan söylemiyorum ama felaketi erteleme politikasının şimdilik bu kademeli olarak artışla mümkün olabildiğini söylüyorum.
Peki.
Gerçekler, piyasa gerçekleri maalesef bazen acımasız oluyor ve az önce söylediğim gibi yani uçurumun kenarında gezerken şimdi oradan K K M ile mi uğraşılsın, banka bilançolarındaki hasarla mı uğraşılsın, toptan duvara toslamamak için kenarından nasıl dolaşırız da zaman kazanırız mı e, konuşurken evet ve enflasyonla mücadele şu anda söz konusu değil. Yani biz şu anda sert faiz arttırımlarıyla ne olursa olsun enflasyonla mücadele edelim noktasında değiliz zaten. Biz ama kademeli olarak enflasyona birazcık dokunuruz. Nasıl F E D acı yüzde sıfırlarda aylarca durdu. Amerika'da enflasyon yüzde dokuzlara, yüzde onlara geldi ve F E D hala sıfırdaydı. Ben o, o sıralarda şiddetle eleştiriyordum. Daha sonra sıfırlardan yüzde beş yirmi beşlere kadar gelirken enflasyon yavaş yavaş. Biz onu da yapmayacağız. Onu da söyleyeyim. Biz kademeli olarak bu faizi arttıracağız ama derdimiz asıl bu anomali, çok büyük anormal bir durum vardı.
Bundan yuvarlan.
Bir süredir ısrarla biz doların çok düşük kaldığını tartışıyorduk. Şimdi de faiz niye yükselmedi diyoruz dolar. Biz aslında doların zaten yirmi dörtlü seviyelere gelmesini ki yabancı girişi olabilsin diye konuşuyorduk. Ama bu sefer de yirmi üç buçuğa bu kadar hızlı gittiği için aa ne oluyor bir kur krizi mi diye konuşuyoruz. Halbuki bütün her şey aslında kademeli olarak yavaş yavaş normalleşme denemeleri. Ben başarılı olurlar şu kadar gelir gider demiyorum ama bu denemeyi başka türlü sert hareketlerle yapmaları söz konusu değil. Eğer Kurda biraz daha sert hareket görürsek muhtemelen Körfez'den veya dışarıdan bir yerden daha büyük bir para bulunduğuna işaret edecek. O açıdan gözleyeceğiz. Döviz kurunun ben yirmi dört ve üstündeki e, hareketlerini normal bulurum oraya kadar ama yirmi beşin üzerine gittiği zaman bu sefer daha büyük bir finansman için hızlı bir operasyon, bu faiz artışları da o sebeple düşük tutuldu derim. Ama şu anda her şey belli bir kademeli olarak artış. Dövizin de yukarı biraz gitmesine izin verip e, ortamında yani vatandaş da e, işte asgari ücret zamları, memura zamlar, dolar, dolar yirmi dört liraya gelsin falan filan.
yirmi dördü açtı. yirmi altı elli euro.
Bütün normaller bu doğrultuda gidecek gibi gözüküyor.